Merhaba sevgili arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Bu dersimizde fiilde çatının ne olduğunu ve nesnesine göre geçişli geçişsiz fiillerin neler olduğunu konuşacağız. Önce fiille ilgili, fiilde çatı ile ilgili birkaç cümlemiz var. Ne diyor? Fiillerin öznelerine ve nesnelerine göre gösterdikleri özelliklere, girdikleri biçimlere çatı denir diyor. Yani fiiller özneye ve nesneye göre bazı biçimlere ve bazı özelliklere bürünüyorlarmış. Buna çatı denir. Çatı nerede aranır, nerede aranmaz? Konumuzun başlığı neydi sevgili arkadaşlar? Fiilde çatı değil mi?
Evet.
O zaman nerede aranır, nerede aranmaz sorusunun cevabı çıktı.
Fiil de aranır hocam.
Fiilde aranır, fiil olmayan da aranmaz.
Evet.
Testlerde, sorularda karşımıza çıkacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisi de çatı özelliği aranmaz? Çatı özelliği aranmıyorsa o cümlenin yüklemi fiil değil, isimdir sevgili arkadaşlar. Evet, isim cümlelerinde ne yapmazmış?
Evet.
Fiil çatısı aranmazmış. Arasan da bir şey bulamazsın zaten. Peki, fiiller çatılarına göre iki başlık altında incelenecek. Biri nesnesine göre çatı, bir diğeri de öznesine göre çatı. Biz bu dersimizde nesnesine göre çatının iki başlığını, geçişli ve geçişsiz fiili konuşacağız. Bunların haricinde bir de geçişli fiilin alt başlıkları diyebileceğimiz ettirgen ve oldurgan fiiller var. O da bir başka dersimizin konusu olacak. Peki nedir geçişli fiil, nedir geçişsiz fiil? Nesne alabilen fiiller,
Geçişli.
alamayan fiiller, bu kadar.
Geçişsiz.
Nesne alabilen fiillere geçişli fiil, alamayan fiillere geçişsiz fiil diyormuşuz. Geçişli fiiller kimi, neyi, nereyi, ne sorularına cevap verebilecek fiillermiş. Mesela elindeki çayı halıya dökersin. Neyi dökersin?
Çayı.
Aslında nesneyi bulduk yani.
Evet.
Değil mi? Ben dün sabah Asiye'yi gördüm. Gören kim? Ben. Kimi gördüm? Hop, Asiye'yi. Demek ki bu fiiller geçişli yani şu anda, değil mi?
Evet.
Sıcak havalarda sürekli soğuk su içerdi. İçerdi yüklem. İçen kim? O. Ne içerdi? Soğuk su. Yine bu da geçişli oldu. Doğu illeri içerisinde en çok Urfa'yı beğenmiş. Beğenmiş. Beğenen kim o? Neyi ya da nereyi beğenmiş?
Urfa'yı.
O zaman bu da geçişli oldu. Peki o zaman tekrar bakıyoruz. Neyi, kimi, nereyi ve ne sorularına cevap veren fiillere geçişli fiil diyormuşuz.
Geçişli.
Yani nesne buldurabiliyorsan aslında geçişli oluyor.
Evet.
Diyor ki Cix Bilgi'de nesnesine göre çatıda onu sözcüğünü de kullanabiliriz. Onu. Onu ne biliyor musun Halil?
Ne hocam?
Onu çakma nesne. Hani biz şimdi normalde nesnesini bulunca iş bitiriyorduk ya.
Evet.
Tek tek bunlarla uğraşmayalım diye cümleyi okuyoruz. Ve nesneyi bulmadan cümlenin önüne, yüklemin önüne onuyu koyuyoruz. Eğer bunu kabul ediyorsa bu fiil zaten geçişlidir diyoruz. Okuyorum cümleyi. Eğitim dünyası sürekli yenilikler arıyor. Eğitim dünyası sürekli yenilikler arıyor. Onu arıyor.
Oldu hocam.
O zaman bu geçişli.
Yaz tatilinde çok kitap okudum. Onu okudum.
Oldu. Yine oldu.
O zaman bu da geçişli. Parktaki ağaçlar nasıl da sararmış. Onu sararmış.
Olmadı hocam.
O zaman bu geçişsiz. Yalnız bu şeyde geçişli geçişsiz de onuyu kullanırken muhakkak cümleleri okuyalım. Çünkü mesela bir yeri sararmış da olabilir. Bak mesela bir yeri sararmış. Bu askerler işte 10 yıl önce bu kaleyi sararmış. Hani sarmış anlamında hani.
Hmm, anladım.
Öyle bir cümle çıkarsa düşmememiz lazım. Cümleyi de okumak her zaman bizim için garanti olacak. Son 2 sene içerisinde çok yoruldum.
Onu yoruldum.
Onu yoruldum.
Olmaz.
Olmadı. O zaman bu da geçişsiz.
Geçişsiz.
Anlaştık herhalde değil mi?
Evet hocam.
Peki şunlara cümleleri de dahil ederek ve saatlerce çiçeklere baktım.
Yok.
Onu baktım olmaz.
Geçişsiz.
Direkt geçişsiz yazıyorum. G'siz diyelim. Ben seni çok sevdim.
Oldu hocam.
Onu sevdim değil mi? Geçişli.
Nesne alabiliyor zaten.
Evet. Geçen hafta arabayı sattım.
Evet. Aldı.
Onu sattım. Bir ses duydum. Onu duydum değil mi?
Onu duydum. Oldu.
Yine geçişli. Söylediklerinin hepsini unuttum.
Unuttum.
Yine geçişli.
Oldu hocam.
İşte ne olsun? Pazardan 1 kilo armut aldım.
Evet.
Onu aldım. Değil mi? Yine geçişli.
Geçişli.
Ben çok ağladım.
Yok.
Olmadı değil mi? Onu ağladım.
Hayır.
Geçişsiz oldu. Adamı görünce hemen kaçtım.
Hayır.
Geçişsiz. Onu kaçtım olmaz. Dün çok uzun süre uyudum.
Olmadı hocam bu da.
Evet. Aslında bir şey fark ediyor musun Halil? Biz fiiller konusunu anlatırken hani taşıdıkları anlam özelliklerine göre fiiller vardı. Kılış, durum, oluş.
Evet.
Hani kılış fiilleri iş fiilleriydi.
Evet.
Oluş zamanla değişim bildiriyordu. Durum bir hale, durumu anlatıyordu.
Evet.
Ama işte değişim falan bildirmiyordu. Aslında bu geçişli geçişsiz de onun da bir alakası var yani.
Evet.
Oluşla durum geçişsiz oluyor. Kılış fiilleri geçişli oluyor.
Anladım hocam.
Peki, kimi sözcüklerde fiil geçişli olsa da nesne kullanılmayabilir. Fiil geçişli olsa da nesne kullanılmayabilir. Böyle sorular çıkacak karşımıza. Diyecek ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem geçişli olduğu halde cümlede nesne kullanılmamıştır? Onu söylüyor. Ben ne yapacağım burada? Onu'yu kabul ettireceğim ama neyi kimi sorusuna cevap bulamayacağım yani.
Evet.
Saatlerdir düşünüyorum, bir türlü hatırlayamadım. Bak. Hatırlayamadım. Yüklem değil mi?
Evet.
Onu hatırlayamadım. Geçişli.
Oldu.
Peki neyi hatırlayamadım?
Yok.
Mevzuyu. Yok ortada değil mi?
Yok yani.
O zaman geçişli olmasına rağmen nesne kullanılmamış. Hatta burada da var bak.
Düşünüyorum da.
Saatlerdir düşünüyorum değil mi? O mevzuyu düşünüyorum.
Evet.
Aynı şekilde. Dikkatli bakmayınca göremezsiniz.
Onu göremez.
Onu göremezsin, geçişli ama neyi göremezsin?
Oldu.
Yok ortada. Dolayısıyla yine geçişli olmasına rağmen nesne kullanılmamış bir cümleden bahsediyoruz. Ateş düştüğü yeri yakar. Hangisi geçişli bir eylemdir? Nasıl yapalım bu soruyu? Cümleyi okuyup onları koyup cevabı bulalım değil mi?
Evet.
Hangisi geçişli bir eylemdir? Ateş düştüğü yeri yakar. Onu yakar, onu yakar değil mi?
Oldu. Ha, onu yakar olur.
Olur aslında. Ben geçiş dedim ama ben yanlış yaptım değil mi? Ateş düştüğü yeri yakar. Neyi yakar?
Onu yakar.
Düştüğü yeri.
Yeri yani orada.
Geçişli tabii ki onu.
Nesne zaten yeri.
Evet zaten var yani düştüğü yeri. Göz görmeyince gönül katlanır. Onu katlanır olur mu?
Olmaz.
O zaman bu geçişsiz. Değil mi?
Evet.
Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Onu kavuşmaz, onu kavuşur. Çok saçma.
Olmadı hocam. Siz.
Geçişsiz. Üzüm üzüme baka baka kararır.
Olmadı hocam bu da.
Onu kararır yine olmadı. Yine geçişsiz. Ağaç yaşken eğilir, onu eğilir, yine olmadı.
Doğru. Olmadı.
Yine geçişsiz. Dolayısıyla cevabımız neymiş? 2. Bu soru neyi soruyor Halil? Numaralanmış cümlelerin hangisinin yüklemde çatı özelliği aranmaz?
İsim soruyor hocam.
Hangisinin yüklemi isimdir diyor değil mi?
Evet.
Peki edebiyat üstüne yazılar hayata bir edebiyatçı olarak başlayan Murat Belge'nin 1930'lardan günümüze dek yazdığı edebiyat yazılarından oluşuyor.
60'larda.
Burada aranır.
Evet.
Dönemin egemen sosyalist gerçekçi akımına karşı dogmatik olmama çabası ile tanımlanabilir Belge'nin eleştirmenliği. Burada yüklem ortada ama var yani sonuçta ve fiil.
Evet var.
Değişik eleştirel disiplin ve okulların yöntemlerinden yararlanarak oluşturduğu yaklaşımıyla metin incelemelerine girişiyor. Edebiyatın teorik meseleleri de Belge'nin uzak kalmadığı bir alandır.
Bir alandır. Tabii.
Bu yine yüklem isim.
Orada fiilimsiyle tuzağa düşürmeye de çalışmışlar.
Fiilimsi de değil o. Alan. Yani bir alan, almaktan alan değil.
Yok, kal.
Ha şu kalmadığı mı diyorsun?
Evet. Ha, evet, evet.
Evet tabii ama o da düşmememiz lazım yine tabii ki de. Belge'nin yalın yalın ama kuru olmayan yalın, yalın, yalın ama kuru olmayan üslubu onları sahici bir edebiyat eleştirisinin elzem ögelerine dönüştürmeyi başarıyor. Burada da başarıyor var. Yine çatı özelliği aranabilir. Cevabımız ne olacak? Tabii ki de 4 olacak.
4.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklemi geçişli olduğu halde nesne kullanılmamış bir örnek vardır?
Az önceki gibi.
Evet. Onu koyacağım. Kabul edecek ama neyi kimi sorusuna cevap vermeyecek. Her konuyla ilgili muhakkak bir görüş bildirir.
Onu bildirir. Bir görüş var.
Peki ne bildirir? Bir görüş. O zaman bu benim aradığım şey değil. Çok dikkatli davranmasına karşın yine de kırdı. Neyi kırdı? Onu kırdı oluyor bak.
Onu kırdı. Oldu. Neyi kırdı?
Peki neyi kırdı?
Yok.
Kimi kırdı? Bu cevabı bulduk.
Evet.
Salon birkaç dakika içerisinde doldu. Zaten onu doldu diyor. Bu geçişsiz.
Olmadı.
O da benim gibi kuru fasulye ve pilavı severmiş bak. Severmiş. Onu severmiş. Neyi? Kuru fasulye ve pilavı.
Kuru fasulye pilav.
Burada var. Bu da olmadı.
Çocuğun dişi birkaç gündür ağrıyor.
Onu arıyordu.
Onu ağrıyor.
Onu. Ama isim zaten hocam.
Zaten geçişsiz olduğu için yok. Ağrımak.
Pardon hocam, pardon.
Evet. İsim değil ama geçişsiz yani. Değil mi?
Evet, geçimsiz.
Geçişsiz. Zaten benim arayacağım şey neydi? Geçişli olduğu halde nesne kullanılmayan cümleyi bulacaktım. Geçişli olduğu halde nesne kullanılmayan cümle B seçeneğinde verilmiş. Evet, geçişli geçişsiz cümlelerinde bizim anahtar kelimemiz neymiş? Onu kelimesi.
Onu kelime.
Onu'yu unutmayın sevgili arkadaşlar. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın hocam.